Selam arkadaşlar. Bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Ee, sorumuzun e, A Y T'de çıkabilecek bir soru olduğunu söylüyorum. Çünkü artık bu tarz sorularda A Y T'de sorulabiliyor. Sorunun çözümündeki ayrıntıyı görebilmek için de hemen sorunun çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar yazacağım iki şeye dikkat edin. Bunlardan bir tanesi A bölü B ifadesini biz kök A bölü kök B diye yazabiliriz. Şimdi ikinci olarak da arkadaşlar bir tam kare ifadenin nasıl oluştuğunu bir hatırlayalım. Bize A artı B'nin karesi ya da A eksi B'nin karesi gibi ifadeler tam kareydi. Bunların açılımı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi, aradaki de eksi ise A kare eksi iki A B artı B kareydi. Biz bunları bildikten sonra bakın sorumuzu yazalım arkadaşlar. Sorumuzun birinci kısmında e, ifademiz, dikkat edin, kök A B, A bölü B durumunda. Fakat diğeri ise B bölü A durumunda. Ben bunları nasıl yazacağım? Sanki kök A bölü kök B. Bu durumda kök A'nın ne olduğu yukarıdaki ifadesi gözüküyor. Kök B'nin de ne olduğu gözüküyor. İkincisini de kök B bölü kök A şeklinde yazacağım. Ve bu eşittir iki olacak. Yani şuraya da kök A'nın ne olduğunu birlikte bir yazalım. Kök A dediğimiz kısım kök içerisinde x üzeri iki bin yirmi beş artı x artı bir. Kök B'nin de ne olduğunu buradan gözlemleyebiliriz arkadaşlar. O da x üzeri iki bin yirmi beş eksi x artı beş. Peki ben buradaki ifadede arkadaşlar payda eşitlemeleri yaparsam bunu kök A ile, bu kardeşimi kök B ile, diğer kardeşimi de kök A çarpı kök B ile genişletecek olursam bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? Kök A'nın karesi artı kök B'nin karesi eşittir iki tane kök A çarpı kök B olacaktır. Sağdakini de sol tarafa geçirecek olursam kök A'nın karesi eksi iki tane kök A kök B artı kök B'nin karesi olacaktır. Bu da sıfır eşit olacaktır. Bakın birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. O zaman buradaki ifade kök A eksi kök B'nin parantez karesi eşittir sıfır olacaktır. Ve kök A eksi kök B buradan sıfır ve işin ilginç olan tarafı ise kök A'nın kök B'ye eşit olması ve A'nın da B'ye eşit olması gerekir. Bu durumda A dediğimiz kısım x üzeri iki bin yirmi beş artı x artı bir, B dediğimiz kısım ise x üzeri iki bin yirmi beş eksi x artı beş olacağı için x üzeri iki bin yirmi beşler geçer gider. Eksi x'i sol tarafa aldığımda iki x, biri de sağ tarafa aldığımda dört. Bu durumda da x kaç olur arkadaşlar? iki olur.
Öyleyse sorumuzun cevabı nedir? ikidir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Başka ayrıntı gerektiren bir soru için ise kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.